Herkes çoluğuna çocuğuna mukayyet olsun. Bu yaşlarda YouTube'a giriyor, şuna buraya giriyor. Belki kurtarır da belli bir yaştan sonra çocukların girdiği kanalları kontrol edin. Arkadaş çevresi çok önemli. El meru ala dini halilihi buyuruyor Peygamber aleyhisselam. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim diye atasözü var ya. O atasözü bu hadis-i şeriften alınmıştır işte. Arkadaşları kim? Hangi sitelere giriyor? Kimleri takip ediyor? Onlara anne baba olarak bakacaksın. Bak bir Müslümanın telefonuna mesaj gelse sen de yanında otursan onun mesajına bakmak haramdır. Ama bu senin çocuğunsa ve sen de bir ebeveynsen, anne babaysan Allah sana o emaneti vermiş, onu takip edeceksin. Onun telefonuna gireceksin. Habersiz. Araştıracaksın, bakacaksın kimi takip ediyor, kimle arkadaşlık yapıyor. Yeri gelecek gizliden onu takip edeceksin. Hangi mekanlara gidiyor, kimlerle takılıyor. Vallahi diyorum bak, bir arkadaşa takılır, imanı gider. Ondan sonra sen ne seni anne olarak dinler ne baba olarak dinler. Ondan sonra vur dizine, vur başını sağa sola. O yüzden tedbiri önceden almak lazım. Seddi zerai, fıkıhta bir kuraldır bu. Seddi zerai kuralı vardır. Harama giden yolları tıkamak. Harama düşmeden daha yolu önceden tıkayacaksın. Sokakların arasında kasis yaparlar değil mi? Caddelerde kasis vardır sokaklarda. Niye yaparlar? Hızı kessin diye. Önceden tedbir alacaksın ki kaza olmasın kardeşim. İşte sen de bir kasis görevi göreceksin adeta. Takip ederek telefonunu, gittiği yerleri, arkadaşlarını. Bu kadarla iktifa edelim. Allah Azze ve Celle anlattıklarımızın tesirini halk eylesin. Rabbim anlattıklarımızı amel etmeyi nasip eylesin.